Konuğum Sarıçam İYİ Parti İlçe Başkanı Sayın Ahmet KÖSE. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Teşekkür.
Çevreniz.
Öncelikle Gün T V programcılarına, emeğe geçen tüm herkese, Adana seyircisiyle bizi buluşturduğu için teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Evet, geldiğiniz için biz teşekkür ederiz, bizi tercih ettiğiniz için.
Teşekkür ederim. Tabii ki ben e, Sarıçam İYİ Parti İlçe Başkanıyım. Ticaretle uğraşıyorum. Kozanlıyım. bin dokuz yüz altmış sekiz Kozan doğumluyum. Evliyim. Beş çocuk babasıyım. E, ticaretle siyaseti sürekli yan yana götürdüm ve halen de götürmeye devam ediyorum. E, siyaset benim için bir e, hobi olmaktan vatan sorumluluğu misyonunu üstlenmiş olarak kabul ediyorum. Yani durup dururken ya hadi siyaset yapalım, yani maça gider gibi veya balığa gider gibi değil, pikniğe gider gibi. E, memleketimizin e, bulunmuş olduğu ortamdan dolayı siyaset yapma zorunluluğunu ve gereğini hissediyorum kendimde.
Evet, sorunların üstesinden gelmek için bu işe girdim diyorsunuz.
Evet, evet,
Evet, şimdi yıllardır siyasetin içinde olan birisiniz. İlk defa siyasete de M H P'den girdiniz.
evet,
Burada yıllarca emek verdiniz, hizmet ettiniz M H P'ye.
evet, evet.
Sonra M H P bir yol ayrımına girdi. Siz orada yol ayrımında İYİ Parti'yi tercih ettiniz. Neden?
Öncelikle e, şunu belirteyim. Tabii ki uzun yıllar siyasetin içindeyim. Yani diyeceksin ki e, siyaseti ne zamandan beri yapıyorum? Benim hatırladığım ilkokul üçten beri yapıyorum.
Evet.
Çünkü ilkokul öğretmenimi gördüm. Dedi ki okul anını anlat. Ben de dedim ki ne anlatayım, gördüğün yerde dövüyordun hocam dedim. Onu sormadım dedi. Ya başka bir anını anlat dedi. Ben de dedim ki Düttü Dali'nin oğlu sınıfta Aldırma Gönül'ü söyledi dedim. Aldırma Gönül'ün de solcu türküsü olduğunu biliyordum dedim. Teneffüste yakaladım, kızdım. Bir daha söylemeyeceğim dedim. Barış Manço'dan Aynalı Kemer'i söylemeye başladı dedim. <laughs> Tabii öğretmen de güldü. Yani e, o zamandan beri ben siyasetin içindeyim ve e, yetkili bir görev almasam da gizli asker gibi, gizli nefer gibi çalıştım.
E tabii ki Milliyetçi Hareket Partisi ile bir yol ayrılığına girdik. Bu da niye girdik? Ben siyaseti kişisel olarak e, kendi düşüncemi söylüyorum tabii ki. Siyaseti ben duygularıyla yapmayan bir arkadaşınızım. Siyaseti tamamıyla bir takım kriterlere dayalı ve neden sonuç ilişkilerine bağlı olarak siyasette yön veren birisiyim. Çünkü e, duygularımızla siyaset yaptığımızda bazı hataları göremiyoruz. Ne yazık ki bu on altı yaşındaki bir genç delikanlı çocuğun bir kıza aşık olup da hiçbir e, şeyi görmediği gibi. Onun için o he e, neden sonuç ilişkisini göremediği gibi ben de bir takım kriterlere dayanarak yaptım, yapıyorum.
Umut göremediği gibi diyorsunuz.
E, diyeceksiniz kriterler derken ben e, iki bin iki yılında AK Parti'ye de oy verdim. iki bin dokuza kadar demeyelim, iki bin yedide oy verdim yani. Cumhurbaşkanlığı seçiminde falan AK Parti'ye de oy verdim. Çünkü e, öyle görüyordum ama iki bin dokuz sürecinden sonra AK Parti'nin benim kriterlerime uymayan tarafını gördüm. Tekrar partimde kalmayı tercih ettim. Sonra partim de AK Parti ile birlikte hareket edince zaruretten ve ihtiyaçtan karanlığı aydınlatmaya ve Türkiye'nin umudu olmaya, güneş gibi doğmaya, krallıktan parlamenter sisteme geçer, oh ne güzel bir yönetim şekli varmıştır. En azından kral babadan oğula geçmiyor. Ee, beş yılda bir seçim oluyor der. Yani ben e, önümüzdeki yıllarda Türkiye'de seçim sürecinin tıkanacağı, böyle seçimlerle alakalı çok bir şeyin kalmayacağı, parlamenter sistemin e, yerle yeksan olacağı, Cumhuriyet'in kazanımlarının tamamının e, kaybolacağı bir e, düşünceden dolayı e, Cumhuriyetçi, yani her ne kadar Cumhuriyet Halk Partisi'nde görev yapmadıysam da ben Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü rahmetle, şükran, şükranla ve minnetle anıyorum. Çünkü bugün memleketimizde bayrağımızı dalgalandırıyorsak, bugün memleketimizin minarelerinden ezan okunuyorsa, bin dokuz yüz on dokuzda verilen kurtuluş mücadelesinin sonucudur bunlar. Bunlar göz ardı edilemez.
Yani onun için e, padişahlıktan parlamenter sisteme geçmişiz. O zaman Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün elindeydi. Parlamenter sistemi getirmezdi. Ben yöneteceğim her şeyi derdi. Ama biz Atatürk'ün hayranıyız. Devlet yönetiminin, devlet idaresinin, Türklere bakış açısının ben bir anısını paylaşayım sizinle. Çok onurlandığım bir olay. Bir resepsiyonda garsonlar bile Atatürk'ün giydiği elbiseyi giyiyor. Garsonun biri tabağını deviriyor. Herkes bakıyor, Atatürk kızacak zannediyorlar. Ben bu Türk milletine her şeyi öğrettim, hizmetçiliği öğretemedim diyor. Başkandan şunun sözünü aldım. Partili partisiz hiç kimseyi işinden çıkartmayacağız. Botanik park düşünüyorum. Ko- e, coğrafik yapısıyla alakalı çok uygun bir yer. Sonra e, Sarıçam'a tabii hizmetleri gene de başkanımızın anlatması daha iyi olurdu ama benim çok arzu ve istekle e, düşündüğüm genç nüfusun çok fazla olduğu ve e, gençlik, yani çocuk oranının nüfus sayımına göre Sarıçam'da daha fazla olduğuna inanıyorum.
İşsiz oranı.
Bunun için spora ağırlık vermesini istiyorum. Yani bir büyük spor tesisi inşa edebilir ve zaten projesinde de var. Yani yetenekli çocukları futbola kazandırma adına. Ben inanın şu federasyonun son yıllarda aldığı karar, hep yabancılar oynayınca Türk futbolcusu körlendi. Futbolcu çıkmaz oldu içimizde. Başkanımız Özgecan isminde kadın eğitim merkezi kuracak.
Evet.
Burada Özgecan'ı da biliyorsunuz, Tarsus'ta e, dört yıl önce katledilen bir kardeşimizdi.
Öldürülen, evet, cinayete, evet.
Allah rahmet eylesin.
Evet, Allah rahmet eylesin. Allah Türk milletin başından aldı.
Ve onun adını yaşatma adına Özgecan Meslek Edindirme Yurdu adı altında kadınlara bir meslek öğrenmeleri için bir tesis inşa edecek. Aynı zamanda burada spor yapma imkanı tanıyacak. Aynı zamanda çocuklarıyla geldiğinde çocuklarını kreşe yerleştirecek. Kendi orada hem meslek öğrenecek, hem isterse spor yapacak. Artı Orada yaptığını icabında belediye olarak değerlendirecek, satacak, ev ekonomisine katkıda bulunacak veya orada meslek öğrenecek diyoruz ve noktayı koyuyoruz.
Evet. Evet.
Arkasından biliyorsunuz Adana'nın iki tane üniversitesi Sarıçam sınırları içerisinde.
Evet. Çukurova Üniversitesi.
Evet, Çukurova Üniversitesi ve Bilim ve Teknik'ti şimdi Allah rahmet eylesin, rahmetlik başbuğun adını koydular.
Fen Koleji. Evet. Kolej var. Evet. Evet.
Alparslan Türkeş Üniversitesi olarak.
Evet.
Şimdi bu üniversitelerden öğrencilerin Sarıçam'da kalma oranı yüzde bir.
Çok düşük.
Çok düşük. Ve öğrencilerin hem ulaşım sorununu çözmek için hem de öğrencilerin Sarıçam'da kalmalarını sağlamak için sosyal tesislerin inşa edilmesi ve biz en az yirmi bin öğrenciyi Sarıçam'a çekersek bacasız sanayi dediğimiz o öğrenciler ailelerinden aldıkları harçlıkları o bölgede harcarlar. Dolayısıyla orada bir esnaf hareketliliği. O zaman şunu diyordu. Adamın bir tanesi berbere gitmiş. Tıraş olurken berbere sormuş, berber saçımda kaç tane beyaz kıl var say bakayım demiş. Berber de demiş acele etme, önüne dökeceğim sen sayan demiş birazdan. Şimdi acele edecek bir şey yok. Şurada on iki gün kaldı.
Evet, çok az bir süre kaldı.
Allah'ın izniyle az bir zaman kaldı.
Evet, evet.
Biz Sarıçam Belediye Başkanlığı'nı kazanacağız diyor. E, matematiksel olarak M H P'nin gerisinde kalıyoruz. Ama C H P ile birlikte girersek M H P'nin yedi puan önünde başlıyoruz.
Evet.
E artık AK Partili arkadaşlarımızdan kim ne kadar alırsa o kazanacak bu seçimi. Biz de şu anda e, her ne kadar Celal Bey D S P'den aday da olmuş olsa yedi puan olmazsa biz de beş puan önde başlarız yani.
Evet.
Dolayısıyla matematiksel olarak da biz bunu görüyoruz. Ama ben şuna çok üzülüyorum. Şuna çok üzülüyorum. iki bin on dörtte C H P'li kardeşlerimiz M H P'yi desteklerken çok iyiydi. Yani hiç kimse niye C H P'liler ya M H P'yi destekledi demedi. E, Büyükşehir'de de destekledi, Sarıçam'da da destekledi. Gün ışığı gibi aşikar bu. Ama şimdi İYİ Parti'yi destekleyince yok C H P'lilerle beraber mi oldunuz? E baba ne var iki bin on dörtte de M H P'yi desteklediler. Bugün de bizi destekliyorlar veya biz onları destekliyoruz bazı yerde. İYİ Parti'yi çok seviyorum. İYİ Parti'nin seçmenlerini de çok seviyorum. Özellikle genel başkanımı, Metanet Başkanımı, Göktürk Başkanımı seviyorum. Ben her zaman şunu söyledim. Hani Ferdi Tayfur'un Yuvasız Kuşlar diye bir türküsü var. Ee, biz yuvasız kalmıştık. Soğukta, karda, tipide donacaktık. Allah bin kere razı olsun genel başkanımızdan. Bize bir yuva kurdu, bir kapı açtı. Girdik, gururla, onurla mücadele veriyoruz.
Evet.
Ancak bunu söyleyebiliriz. Bir parti için ben bu kadar partime gönülden ve yürekten. Bugün ben İYİ Parti ilçe başkanı olalı tam on altı ay oldu. on altı çarpı otuz desen ne yapar? Ee, üç yüz dört yüz seksen gün yapar. dört yüz seksen gün yapar. dört yüz seksen gün çarpı dört desen ne yapar? bin dokuz yüz yirmi yapar. Ben bin dokuz yüz yirmi tane programa katılmışımdır Sarıçam'da. Sosyal medyamdan birisi erinmesin, takip etsin, incelesin.
Evet, ben takipçi bir de...
Yani günlük dört program. Ha bir günde sekiz programa katılıyor ama bir günde de iki programa katılıyoruz.
Evet.
Günlük dört program ortalayacak şekilde taziye, cenaze, düğün, sünnet, asker kınası, hasta ziyareti geziyoruz.
Allah.
Ben öncelikle tabii Gün T V seyircilerine ve yöneticilerine çok çok teşekkür ediyorum. Beni seyircileriyle kavuşturdu. İnşallah konuşmalarımızdan kimsenin kalbini kırmadık, üzmedik.
Estağfurullah.
Biz kırmaktan, dökmekten yana değiliz. Birlikten, beraberlikten yanayız. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak herkesi seviyoruz, herkese kucak açıyoruz. Aynı Mevlana ne diyor? Gel diyor. Aynı bizim İYİ Parti'de tüm partililere davet ediyoruz.
Kim olursan ol gel.
Gelsinler. Çünkü burada bir devlet meselesi var, millet ittifakı var, milletin menfaati ve çıkarı var. Biz millet bekası diyoruz. Millet olmazsa devlet olmaz. Milleti yaşat ki devlet yaşasın diyoruz.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Biz de size başarılar diliyoruz.
Sağ olun.
<laughs> Evet, değerli izleyenler, bir konumuzun daha sonuna geldik.
Sağ olun.
Yeni bir programda, yeni bir konukla sizlerle birlikte olmak üzere. Hoşça kalın.